Arkadaşlar herkese merhabalar. Bayağıdır video paylaşmıyordum. Bugün size bir video paylaşayım dedim. O da e, bizim mucit ustamız e, Yücel arkadaşımız ve çırağı Sezai Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Merhabalar aldıktan sonra arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ee, bizim Yücel Usta bayağı bir mucit. Zaten e, videoda da falan da göreceksiniz.
Esnaf.
Bayağı yaptığı şeyler var. Gerçekten harika, çok güzel şeyler yapıyor. Şu anda bu yaptığı şeyin ismi de e, neydi abicim ismi?
Şey, adı Duba karada ve suda gidiyor.
Evet. Adı Dubai'miş arkadaşlar. Karada ve e, suda gidiyormuş. Kaan arkadaşımıza teşekkür ettik. Bizi bilgilendirdi. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de.
En son bir motor takma aşaması var.
Evet.
Onu da halledersek.
Mucidimiz Yücel Usta <laughs> anlatıyor. Evet e, Yücel Usta.
Şimdilik manuel gidiyor.
Şu anda manuel. Arkadaşlar bu e, hani şeyde benziyor biraz. Pazar arabası diyecektim ama pazar arabası falan değil. Bu
Abi denizde tuttuğumuz balıkları üzerine sergileyip burada sahilde satışa sunacağız.
evet. Evet.
Baktık balık tutamıyoruz, poğaça börek satarız.
Poğaça. <laughs> Yani hem karada hem havada hem denizde olay bu işte arkadaşlar.
He.
Denizde balık tutuyoruz, karada poğaça satıyoruz. <laughs> Evet. <clears throat> Ama gerçekten de çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ee, şimdi bunu burası arkadaşlar Bursa İznik. İznik Gölü hemen yanımızda.
Birazdan da yüzdüreceğiz bunu.
Evet, birazdan da duyduğunuz yüzdüreceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası da e, İznik Gölü. Birazdan indireceğiz bunu. Evet. Şimdi Yücel Ustam burada e, kenarlarına iplerini falan da bağlıyor. Senin çırak ne yapıyor abi orada? Civata mı sıkıyor?
Tekerleklerin cıvatalarını sıkıyor.
Evet.
Sağlam olsun.
Fren ayarı, balat ayarı falan yapıyor musun Sezai Bey?
Tabii tabii.
Yapıyoruz.
<laughs> Yapıyorsun.
Araçlarda da yapıyoruz.
Tamam.
Beyin nakli falan.
Be <laughs> Evet arkadaşlar duydunuz işte arabalarda olan beyni şimdi şeyde yapıyoruz. Denizde yüzen şeyde beyin nakli yapıyoruz. Şöyle kısaca bir e, video aldıktan sonra diğer faaliyetlerde göstereceğim arkadaşlar. Söyle bakalım Kaan'cığım, sen söyle.
Şey, bu şeyde de oluyor. Şey, bu zaten böyleydi.
Heh.
Ama bu botu boyanmış değildi. Ya bunu babam bir zımparaladı.
Heh. Heh.
İlk başta boyadı. Yarın sabah bu kurumuş. Şey, Zehra gelmişti. Yani babam burayı da boyamış.
Tamam.
Ben görmemiştim. Şimdi gördüm sabahleyin.
Heh. Evet arkadaşlar gör, duydunuz Kaan arkadaşımızı. Yücel Usta bunu boyamış, cilalamış. Şimdi bunu şeye indireceğiz arkadaşlar birazdan. Tam faaliyete geçtiği zaman göle, İznik Gölü'ne indireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki e, aşamalarda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte Yücel Usta'nın yaptığı e, duba, suda yüzecek olan duba. Şimdi yaptılar, hazır. Şimdi birazdan suya indirecekler. Ben de hem şöyle onu göstereyim, yavaş yavaş geliyor. Aynı şey uzay mekiği gibi oldu ha.
<laughs>
Yavaş. Üstünden mi geçti?
Siktir amına koyayım.
Orayı almıyoruz arkadaşlar.
Aldın mı?
<laughs> Boş ver.
Çok kötü oldu lan.
Küçük bir kaza oldu arkadaşlar. Ben size bahçeyi göstereyim. Arkadaşlar burası başka bir abinin bahçesi. <laughs> Burada envai çeşit ağaçlar, meyveler bol. Daha buraları çekeceğiz.
Tekerlekler şey ya. Dolma tekerlek ya.
Evet.
Havalı tekerlek olaydı o kadar acıtmazdı.
Evet.
Yemin ediyorum taş geçti biraz.
Ufak, <laughs> ufak bir kaza yaşadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. İyi durumda. Evet, şöyle göstereyim.
Arkadan göster, arkadan. Abi burası yapmış şu an.
Ne? Ha oran.
Evet arkadaşlar, göle indirirken de görüşürüz.